Burnu kuş yemiş. Nereye nereye ah nereye ya, nereye ya, nereye ya. Deli alıvermez kondura. Nereye nereye ah nereye ya, nereye nereye ah nereye ya. Olmuş ne faydası var, alıverme kundura. Nereye nereye ah nereye ya.
Evi var muallim, muallimin evi var muallim.
Hızlı ol.
On iki direği var muallim, on iki direği var muallim. Almış gavur kızını muallim, almış gavur kızını muallim. Ne sağlam yüreği var muallim, ne sağlam.
Misafir.
Keçinin ayranı da bağın oruç bayramı. Ama altmış dokuzda gidiyor, kime diyecek bayramı? <laughs> Yeter ya.
Evet Mustafa amca, neler söylemek istersin?
Vallahi ne yapalım, Cumhurbaşkanı bize e, iki aydan beri evdeydik. Bize dışarı çıkmamızı müsaade etti, izin verdi. Biz de onu kutlamak için böyle eğlence yapıyoruz hanımla beraber. Allah razı olsun. Hadi Melek. Haydi bakalım. Haydi. Hop. Geliyor.
İyi bye.
Geliyor. Bahçenize ben giremedim yavrum, gazelden oy oy, gazelden oy. Hele hele yürü, fistanı sürü, anasının nazlı gülü nanay danay nay, nanay danay. Oy başım alıp ben gidemedim köye yavrum, oy bandan oy oy, koradan oy.